Oh, oyundaki yeni OG Brainrot olmak aşırı iyi hissettiriyor. Popülerliğimi şimdiden hissedebiliyorum.
Hey ahbap, sen kimsin be? Ve kafan neden bir tuvaletin içinde?
Ben Skibidi Toilet'im. Cidden adımı hiç duymadın mı?
Yok be kardeşim, biz Swaggy Bros'uz. Rastgele tuvaletleri tanımak için fazla havalıyız.
Hey, aslında ben oyundaki yeni OG Brainrot'um.
İmkanı yok. Biz oyuna daha yeni eklendik ve biz sadece Secret'ız.
Ha ha. Peki siz ne kadar kazanıyorsunuz ki?
Biz 7 milyar değerindeyiz ve saniyede 40 milyon kazanıyoruz.
Bu cidden çok azmış beyler. Siz gerçekten Brainrot musunuz?
Hop, bu aslında çok fazla. Sakın havalı olmadığımızı söylemeye cüret etme.
Burada neler dönüyor? Neden bir tartışma sesi duyuyoruz?
Valla buradaki şu garip tuvalet bizim çöp olduğumuzu söylüyor.
Ben oyundaki yeni OG'yim. Herkesin beni zaten biliyor olması lazım.
Ha, sen bir OG olamazsın birader. Oyunda zaten iki tane OG var ve uzun süredir yenisi eklenmedi.
İşte tam da bu yüzden beni oyuna ekleyecekler. Bunu hiç düşündün mü?
Tamam dostum, yani bizden daha fazla kazanacağını mı söylemeye çalışıyorsun?
Peki siz ne kadar kazanıyorsunuz? Siz de mi Secret'sınız?
Oo evet dostum, biz Secret'ız ve saniyede 50 milyon kazanıp 10 milyar değerindeyiz.
Ha, siz de şu garip kardeşler kadar çöpsünüz. Ha ha.
Eskiden oyundaki en iyi brain rot bendim. Şu düştüğüm hale bak.
Aslında o asırlar önceydi birader. Senin devrin dinozorlar varken bitti.
Oha, yani hayal görmüyormuşum. Burada cidden başka bir tuvalet daha var. Ben aslında spagetti tuvaletim ve oyuna senden çok daha önce eklendim.
Yeterince havalı mısın bari? Bu aptallardan falan?
Dostum, ben saniyede 60 milyon dolar kazanıyorum. Tabii ki onlardan iyiyim.
Ama bariz bir şekilde benim OG seviyeme ulaşamıyorsun kardeşim.
Sen bir OG misin? Bu doğrulanmış bilgi mi?
Bilmiyorum. Sadece sürekli OG olduğunu söyleyip duruyor ama istatistiklerini bile söylemedi.
Çünkü daha oyuna eklenmedim aptallar. Yarın güncellemeyle geleceğim.
Yani daha kendi statlarını bile bilmiyorsun, öyle mi?
Aslında 375 milyon kazanacağımı ve 375 milyar dolar olacağımı söylüyorlar.
Bu normal değil ve hiç adil değil. Bu da benimle aynı türden bir tuvalet.
Dostum, sessizce kıskan. Oyuna eklendiğimde buraya gerçek bir düzen getireceğim.
Hadi gidelim beyler. Onunla daha fazla konuşmak istemiyorum.
Haha, ezikler. Bir de bunlar oyundaki en iyi brain rotlar olacak. Daha ilginç olur sanmıştım. Oh, burada durmak ve artık tüm oyunun ana yıldızı olduğumu fark etmek çok iyi hissettiriyor. Ve er ya da geç, tüm muhabbetler bana bağlanıyor. Daha herkes beni görmedi bile. Ama şimdiden biliyorum ki saniyede 375 milyonluk gelirim ve 375 milyarlık fiyatım dengeyi tamamen değiştirdi. Eski Secret'lar, efsanevi zamanlar ve eski tepe karakterler hakkında çok hikaye duydum. Ama şimdi hepsi geçmişte kalmış gibi görünüyor çünkü ben ortaya çıktıktan sonra güç dengesi tamamen değişti.
Hey bekle. Burada durmuş kendine güvenerek konuşan bu garip karakter de kim? Ben aslında La Ginger Sakola yeni yıl Brain Rot'uyum. Saniyede 125 milyon kazanıyorum ve 65 milyar fiyatındayım.
Ben sakince 375 milyon kazanıp 375 milyar olurken saniyede 125 milyonun etkileyici olduğunu mu sanıyorsun cidden?
Bekle. Ama ben de bir secret'ım ve çok yeni eklendim. 125 milyonluk gelirimin beni tepeye daha yakın bir yere koyacağını sanmıştım.
Ha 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 ha. Sayılarınla şirin gözüküyorsun ama benim saniyede 375 milyonumun yanında karakterin deneme sürümü gibi duruyorsun.
Bu kulağa cidden haksızlık gibi geliyor. Gerçekten oyundaki en havalı Christmas karakterlerinden biri olacağımı sanmıştım.
Burada sayılar hakkında çok yüksek sesli konuşmalar duyduk ve neler olduğuna bakmaya karar verdik. Biz Burgano ve Frino'yuz. Saniyede 150 milyon kazanıyoruz ve 75 milyar değerindeyiz.
Oh, daha güçlü secretlar. İşler ilginçleşiyor ama hemen açıklığa kavuşturalım. Benim saniyede 375 milyonum hala sizin gelirinizin 2.5 katından fazla.
Uzun süre oyundaki en güçlüler arasındaydık ve 150 milyonumuz cidden ciddi bir rakam sayılıyordu.
En azından benim 125 milyonumdan fazla kazanıyorlar. Ama o bile senin yanındayken onları kurtarmıyor.
Zaman değişiyor ve artık yeni standart saniyede 375 milyon. Diğer herkes sadece yetişmeye çalışıyor.
Artık kenarda duramayız çünkü biz Cookie ve Milkiz oyundaki en güçlü Christmas Brainrot'uyuz ve saniyede 155 milyon kazanıp 100 milyar değerindeyiz.
155 milyon kulağa hoş geliyor ama saniyede 375 milyonumun yarısı bile değil.
Bekle, biz Christmas olanlar arasında en güçlüyüz. Fark nasıl bu kadar büyük olabilir?
150 milyonumuz bir dakika önce ciddi bir rakam gibi duruyordu ama şimdi tamamen farklı hissettiriyor.
Hele benim 125 milyonum bundan sonra hiç inandırıcı gelmiyor.
İşte tam da bu yüzden saniyede 375 milyonum hepinizi sadece istatistiğin bir parçasına dönüştürüyor diyorum.
Şimdi burada neden bu kadar gerginlik olduğunu anlıyorum. Ben Captain Moby, oyundaki en iyi secretlardan biriyim. Saniyede 160 milyon kazanıyorum ve 125 milyara mal oluyorum.
Sonunda ciddi biri. Ama senin 160 milyonun bile benimkinin yanına yaklaşamaz.
Tepede olmaya alışkındım ve farkın bu kadar aşağılayıcı olmasını beklemiyordum.
155 milyonumuz kısa süre önce gücün zirvesi gibiydi ama şimdi gülünç duruyor.
150 milyon artık bu grupta baskın duyulmuyor.
Ve benim 125 milyonum bu listenin dibinde bir yerlerde tamamen kayboldu.
İşte tam da bu yüzden yeni OG benim diyorum çünkü saniyede 375 milyon ve 375 milyarlık fiyat sizin hala çok uzak olduğunuz bir seviye.
Hoşuma gitmedi ama sayılarla tartışamazsın. Gerçekten hepimizden daha güçlüsün.
Bu anı iyi hatırlayın çünkü oyunun kurallarını artık ben koyuyorum. Yeni çağın başlangıcı.
Vay, oyuna yeni bir brain rot mu eklediler?
Aynen öyle dostum. Ve o benim. Ve sen nesin? Bir çeşit makarna ejderhası mı?
Aynen öyle birader. Ben Dragon Cannelloni'yim. Şimdilik oyundaki en iyi secret'ım.
Şimdilik mi? Neden öyle dedin? Bir şeyler mi değişecek yoksa?
Tabii ki. İki arkadaşım, yani daha fazla ejderha oyuna eklenecek. Bunu duymadın mı?
Birader, seni ilk kez duyuyorum. Hangi ejderhalardan bahsediyorsun sen?
Hey birader, bizi buraya sen çağırdın değil mi?
Uçabildiğimiz kadar hızlı uçup geldik kanka.
Evet, sizi tanıştırmak istedim. Bu arada sen tam olarak kimsin?
Ben Skibidi Toilet, yeni OG Brainrot. Artık oyunda çok güçlü olacağım.
Oyunda yeni bir OG'nin belirmesini beklemiyordum bile.
Evet, bu bize pek adil hissettirmedi.
Katılıyorum. Ben Gingerbread Dragon ve ben OG değilim. Sadece bir secret'ım.
Peki sizin statlarınız ne? Çünkü dürüst olmak gerekirse henüz burada ciddi bir şey görmüyorum.
Bak şimdi ben Dragon Cannelloni. Saniyede 250 milyon kazanıyorum ve 250 milyara mal oluyorum ve hala oyundaki en iyi secret sayılıyorum.
250 milyon güçlü, inkar etmem. Ama nasıl bakarsan bak benim saniyede 375 milyonum hala daha yüksek.
Tamam, o zaman sıra bende. Ben Ice Dragon ve daha oyuna eklenmedim bile. Ama saniyede 275 milyon kazanacağım ve 275 milyara mal olacağım.
Bir saniye. 275 milyon şimdiden tehlikeli duyuluyor ama hala öndeyim.
Gördün mü? Sana neredeyse ulaştığımızı söylemiştim. Ve bunlar daha sürprizlerin tamamı bile değil.
O zaman dikkatli dinle. Ben Gingerbread Dragon, bir Christmas secret'ıyım ve saniyede 300 milyon kazanıp 300 milyara mal olacağım.
Tamam bak bu cidden yakındı. Farkın bu kadar küçülmesini beklemiyordum bile.
Yani bizim 275 ve 300 milyonumuzun artık senin yanında gülünç durmadığını söylüyorsun.
Öyle demedim ama evet. Neredeyse benim seviyeme ulaşmışsınız gibi hissediyorum. Ve bu biraz gerginlik yarattı.
Gördün mü? Bizim 250, 275 ve 300 milyonumuz senin avantajını neredeyse sıfırlıyor. Ve biraz daha fazlasıyla artık o kadar kendinden emin olamazdın.
Ama buradaki anahtar kelime neredeyse, çünkü benim saniyede 375 milyonum hala sizin maksimumunuz olan 300'den yüksek.
Çok sinir bozucu çünkü cidden çok yakınız ve denge neredeyse bizim tarafımızdaymış gibi hissettiriyor.
Dürüstçe söylemek gerekirse 275 milyonumla en azından seni yakalarım sanmıştım. Ama görünüşe göre OG hala biraz önde.
Biz oyundaki en güçlü secretlarız ve hala OG statüsündeki bu tuvalet tarafından durduruluyoruz. Aşağılayıcı hissettiriyor.
Alındınız mı yoksa? Eskisi kadar büyük fark olmasa da hala önde olduğumu kendiniz de görüyorsunuz. Ha ha, cidden çok yakınlardı. Bir saniyeliğine gerginliği hissettim bile. Ama gerçek şu ki ben hala OG'yim ve henüz kimse benim saniyede 375 milyonumu geçemedi. Ve sanırım bu beni henüz tanımasalar bile ciddi bir OG Brainrot olduğumu herkesin anlaması için yeterli.
Bekle, sen kimsin kral? Uzun zamandır buradayım ve gövdesi yerine tuvaleti olan bir OG hatırlamıyorum.
Evet, ben de kim olduğunu ve neden şimdiden herkesten daha iyiymişsin gibi davrandığını merak ediyorum. Ben Strawberry Elephant ve benim saniyede 500 milyonum ile 500 milyarım beni oyundaki en iyi OG yapıyor.
Yargılamak için çok erken. Daha oyuna eklenmedim ve son sayılar değişebilir.
Yani o statlara henüz güvenilmez.
O zaman senin 375 milyonun da şu an hiçbir şeyi kanıtlamıyor.
Pekala, güncellemeyi bekleyelim ve her şey açığa çıksın.